Ben beklerdim seni. Bir kere görebilseydim bendeki seni şaşırır kalırdın. Adem Havva'yı böyle sevmedi. Leyla böyle bir aşk görmedi. Cehennem ateşi yüreğim kadar yanmadı. Yüreğime çığlar düştü, harımı almadı. Yeryüzünde benim gibi seven kalmadı. Bir kere görebilseydim bendeki seni. Yüreğimi ayaklarının altına serdim. Oraya senden başka kimseyi layık görmedim. Bu yüreğe senden başka kimseyi almadım. Ama sen bu yüreğin kıymetini bilmedin. Kör olsa görürdü, sağır olsa duyardı, taş olsa çiçek açardı bu sevdanın karşısında. Ama sen ne gördün, ne duydun, ne filizlendin. Taşa kesmiş senin yüreğin. Ben bir ömür koydum avuçlarının ortasına, sorgusuz sualsiz sevdim seni. Bir annenin yavrusunu sever gibi, bir çiçeğin suya özlemi gibi. Bir celladın elinde mucizeyi bekler gibi tüm umutlarımı sana bağladım. Hasretinle az mı yürekli ağladım? Gözlerimde yaş değil kan ağladım. Benim sensiz tek bir hayalim yoktu. Sensiz bu yürekte az mı fırtına koptu? Benim gözümde eşim benzerin yoktu. Bir kere görebilseydim bendeki seni. Kalemimde mürekkep sendin. Dilimde şiir sendin, dua sendin. Damarlarımda dolanan sendin. Bu gönlümün toprağı sendin. Her mevsim sana çiçek açardım. Bütün yapraklarım senle doluydu. Bir tek sana, bir tek sana kokardım. Günah olmasa Yaradan'dan sonra bir tek sana tapardım. Ben bir yağmur olsam bir tek sana yağardım. Ben Eros olsaydım eğer okumu yüreğinin ortasına saplardım. Bir görebilseydim bendeki seni, ah bir seveceğini bir bilsem. Beklerdim seni, beklerdim. Denizler kuruyana kadar, güneş soğuyana kadar, dünya son turunu atana kadar. Kızıl kıyamet kopana kadar. Beklerdim seni. Beklerdim seni.